Of ya. Ay, canım sıkıldı. Ne yapsam acaba? İyi, şurada bir tane kitabım vardı. Onu şey yapayım, resim çizeyim ona. Ay, bir şey düşürdüm yanlışlıkla. Anneciğim, bakıyorum kendine oyuncak bir şeyler bulmuşsun.
Tamam, yiyelim.
Evet anne, buldum. Tamam. Hadi gel Böcük'ü de çağırayım ben. Böcük, hadi gel teyzeciğim. Geldim teyze. Aa, resim çiziyor şey maymuş. Hadi gel sen de otur. Tamam. Hadi sen de gel. Geldim geldim. İyi, benim adım var. Hı. Gel film izleyelim. Hop, ne filmi? Bugün maç var maç. Ay sizde ne maç hasreti var be. Of, ne olamaz mı ya? Gerçekten hayatım olamaz mı? Evet ya, gerçekten olamaz mı? Ya abla, ben de resim çizeceğim. Yok ya da ben çizmeyeceğim. Ben şurada kovayla oynayacağım. Aa, yemek saati geldi zaten. Of ya. Ya ama tam oynayacaktım. Ya beni de bekleyin. Yeni evimize taşındığımdan beri böylesiniz. Neyse hadi. Herkes kenara. Evet çocuklar, herkes kenara çekilsin. Woohoo. Şöyle ben gidip masayı getireyim. <laughs> Masayı getirdim. Şimdi masayı kuracağım. Zaman. Bir tane daha ekleyelim. İçecek. Ay. İki tane elma. Bir tane yengeç. Bir tane kemik. Bir tane daha içecek. Ben şu kemiği yiyeceğim. Elma yok. Kemiği. Ben bitirdim. Hadi herkes sırayla yesin. Böcük de sıra. Ben de sıra. Evet, sıradaki e, annem. Benim. Hmm, zaman yiyeceğim.
Bitti bile. Sıradaki benim. Ben saman yiyeceğim. Bittim. Sıradaki benim o zaman. Ben de içecek içeceğim. Bitti bu. Neyse. Sıradaki benim. Yo, ben değilim. Benim benim. Nam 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 nam. Bitti. İşte bu. Sıradaki benim. Bittim. Aa, bir tane, iki tane daha saman vardı ya. Bunları koymayı unutmuşum. Şöyle. Hı. Tüm aile yetecek kadar var. Hmm. Bitti. Oh, bu da bitti. Her şey bittiğine göre masayı kaldırayım. Evet, masa kalktı. Hmm. Şimdi ilk önce içeriye çocuklar girsin. Yuppi. Kitap. Yok ya da kitap bir şey yapmayacağım. Ben kovayı alıyorum. Of. Hı? Ay. Ben kovayla oynayacağım. Şimdi diğer küçük benim. Ben resim çizeceğim. Hmm, diğer küçük de benim galiba. Oo, diğer küçük benim. Hmm. Hmm. Ben de PlayStation oynayayım. Of. Diğeri benim. Ne bileyim, oturayım. Kardeşimi izleyeyim. Hmm. Diğer küçük de benim galiba. <laughs> Oğlum ya, film açsam. Hmm, tamam. Ne yapacağım ben o zaman? Ben de film izleyeyim. Artık yetişkin oldum. Ben kenarda oynayayım. Ben de resim çizdim. Diğer küçük sanırım benim. Ben de şu kızlara katılayım, film izleyeyim. Diğer küçük benim. Ben şu kenarda bir tane daha televizyon var, orada maç izleyeyim.
Diğer küçük benim. Şurada. Ben de. Pardon hayatım. Sorun değil. En büyük benim. O zaman ben şurada maç izleyeyim. Ama herkes aynı şeyi yapsın lütfen. O zaman kızlar gelin siz de film izleyin. Erkekler de gelsin maç izlesin. Aa, haklısınız aslında. Hı, tamam. Hı, öyle yapalım.
on beş yıl öncesine bak, her yeşil dağlar var. Şimdi hepsi ev.
Hı. Ama böyle de çok sıkıcı oluyor. Hadi hep beraber bir şey oynayalım. Tamam hadi oynayalım. Kapattım televizyonu. Kenardakini de birisi kapatsın. En büyük benim. Hadi o zaman başlayalım. Ne oynayacağız ki? Hmm. Benim kızım kim? Benim. Tamam kızım, sen ne yapmak istiyorsun? Ben boyama yapacağım. Tamam ben de boyama yapayım. Hı. Benim oğlum kim? Benim. Ne yapmak istiyorsun? Hmm, kovayla oynamak. Yok ya da şunun üstünden atla. Tamam hadi atlayalım. Hı. Biraz şöyle gelelim. Benim kızım. Ne yapmak istersin anneciğim? Anne ben film izleyeceğim. O zaman seninle oynamayacağım. Neyse oynayayım hadi ben. Yok yok. Ama anneciğim film izleme yok demiştik. Of tamam anne, o zaman şu bu oyunu oynayacağım. Bu oyunu seviyorum. Tamam hadi gel. Kelime bulmaca. Ben de seviyorum zaten. Hı. Hadi bakalım. Ne? Sen neyle oynamak istiyorsun? Kovayla. Tamam hadi. Bak. Dur ben dışarıdan kum getireyim. Oğlum ya dışarıda da kum bulamadım. Neyse. Tamam içini şurada dolduralım. Hadi boyayalım. Hı. Ama böyle de çok sıkıcı oldu. Hep beraber oynasak. Hı.
Tamam, herkes hep beraber oynasın. O zaman el ele tutuşsun herkes. Hı. Tamam, her şeyi toplayalım. Hı, herkes el ele tutuşsun. Herkes el ele tutuşsun. Bu arada ailemizde iki kişi daha olması gerekiyor. Biz dokuz kişiyiz. on bir kişi olmamız gerekiyor. Evet ya, onlar biraz geç gelecek. Of niye, ama onlarla bir an önce tanışmak istiyorum. Anneciğim zaten tanıyorsun. Kim? Teyzen ve halam. Aa tamam, tavşan olan teyze. Ay, tavşan olan halam. Köpek olan teyzem. Tamam, aferin. Şimdi herkes el ele tutuştu değil mi? Evet. Şimdi, şimdi önümüze bir tane şöyle darbuka gibi bir şey koy. Darbuka koyalım. Ortada kim var? Ben. Ortada olan darbukaya vursun. Yanındaki vursun. Yanın, diğer yanındaki vursun. Hı, ben vuruyorum. Şimdi, şimdi bakın. Şimdi bakın. Birisi vurunca ortaya ne gelecek? Tamam. İçinizden birisi vursun. Ben vuracağım. Ay bak, çiçek geldi ortaya. Demek ki senin gönlün çiçek gibiymiş. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.